Merhaba, ben Kolay İK ekibinden Ahmet. Bugün TalentX İşe Alım ve Aday Takip Sistemi'nin ilanlar kısmını nasıl kullanacağımızı beraber inceleyeceğiz. TalentX hesabımıza bağlanıyoruz ve burada ilanlar menüsü bizi karşılıyor. Farklı menülere de buradaki sol taraftaki üstteki butondan erişebilirsiniz. İlanlar kısmında yeni iş oluşturma, yani yeni ilan oluşturma ya da bir ilan talep etme kısmından bahsedeceğiz. İlanımızı kariyer sitemizde nasıl yayınlayacağımızdan bahsedeceğiz. Ee, ilanlarımızı filtrelemelerden bahsedeceğiz ve ilanlar içinde yetkilendirme konularından bahsedeceğiz. Şimdi yeni bir ilan oluşturmayla işe koyulalım. Burada yeni iş diyorum. Başlığım Backend Developer olsun. Bu arkadaşımızı Kadıköy'deki şubemizde backend takımında tam zamanlı olarak istihdam edeceğimizi söylüyoruz. Buradaki üç seçimi yapabilmem için ayarlarda bu tanımlamaların da yapılmış olması gerekiyor daha önceden. Ee, bunun için ayarlarda şirket yapımızı bir kontrol etmemiz de gerekebilir. Aşağı tarafta açıklama kısmında hepimizin aşina olduğu ilanın içeriğinin yer aldığı bir kısım bu. Geldim. Buraya daha önceden hazırladığım bir ilan detayı yapıştırıyorum. Aşağıda ilanın e, başvuru sırasında bu adaydan, adaydan beklediklerimiz, bu adayın minimum tecrübeleri ya da e, onunla alakalı minimum bilmesini gerektirdiğimiz konular. E, aşağı tarafta ona sunduklarımız ve bizim kim olduğumuzla alakalı birkaç bilgilendirme yer alıyor. Biz bu ilanın bu kısmını tamamladıktan sonra kapanış bölümüne geçeceğiz. Kapanış bölümünü şöyle alıp şöyle de yapabilirim. Bunu iki kısma bölmüş olmam ilanımın yayınlanmasıyla alakalı herhangi bir farklılık yaratmayacak. Ee, sadece siz kendiniz için ilanı iki farklı bölüme bölmek istiyorsanız eğer bu açıklama ve kapanışı ayrı ayrı kullanabilirsiniz. Biz bu kapanış kısmını da bu şekilde tamamladıktan sonra aşağıda şirket için notlar kısmına bakacağız. Burası ilanı yayınladığımızda karşımıza çıkacak bir alan değil. O yüzden bu alanda kendimiz için, şirketimiz için önemli olabilecek notları kullanabiliriz. Örneğin bu ilanda P H P bilgisi çok iyi olmak zorunda diye bir not aldım kendime. E, ilana başvuran arkadaşlarım bu notu göremeyecekler. İlanla alakalı bütün gereklilikleri tamamladım ve kaydet kapat seçeneğiyle ilanımı yayına alacağım. Ama ondan önce bir başvuru formu kısmı ve buradaki iş ilanındaki yetkiler kısmını konuşacağız. Şimdi başvuru formuna bir gelelim.
Biz bir ilana başvuru alırken adayların cevaplaması gereken soruları genel çapta listeliyoruz. Örneğin maaş beklentisini her türlü ilanda soruyor olabiliriz. Ya da e, şirketle alakalı, kültürle alakalı herhangi bir soruyu her ilanda soruyor olabiliriz. Daha önce bu şirkette çalışan bir e, tanıdığınız var mı vesaire gibi soruları her ilanda soruyor olabilirsiniz. Ama burada ilana özel sorular da sisteme tanımlayabileceğiz. Bu, bunu yaptığımızda şu el, elde edilmiş olacak. Bir kişi backend developer ilanına başvururken ekstra genel geçer soruların haricinde P H P seviyeniz sorusunu yanıtlayacak. Biz bunu zorunlu hale getireceğiz. Hassas veri kısmı var. Eğer bu, biz bu hassas veri kısmını açarsak bizim yetkilerimizle alakalı bu sorunun cevabını göremeyecek kişiler olabilecek. Onları kullanıcıları yetkilendirme konusunda tekrar konuşacağız. Şimdilik kapalı tutuyorum. P H P seviyemizi belirledikten sonra burada birkaç etiketleme yapacağız. Diyeceğiz ki çok iyi, orta ve başlangıç. Ee, aday başvuru yaparken P H P seviyesi, seviyeniz diye bir soru görecek ve bu soruyu çok iyi, orta ya da başlangıç şeklinde yanıtlayacak. Bu yanıtı verirken kendi kendine de etiketlemesini sağlayacağız. O da şu şekilde olacak. Biz burada yeni etiket ekle diyeceğiz. P H P çok iyi. Bir etiket daha ekleyeceğiz. P H P orta. Bir etiket daha ekleyeceğiz. P H P başlangıç. Bunu yaptığımızda şunu sağlamış olacağız. Biz ilanımıza başvuran adayları daha rahat filtreleyebileceğiz. Adaylar ilanlara başvururlarken bazen en önemli detayları gözden kaçırıp, e, sizin işlerinizin yavaşlamasına ya da ilana uygun aday olup olmadığını anlamakta zorluk çekebiliyor, hata yapabiliyor. Bu noktada ben bana bu soru geldiğinde şunu anlıyorum ki P H P bilmek bu ilan için çok değerli. Siz de P H P bilgisinin çok iyi olduğunu size söyleyen adayları direkt başvurulardan sonra filtreleme şansına sahip olacaksınız bu sayede. Ben bunu uygula deyip kapatıyorum. İlana özel sorumuzu eklemiş olduk. Şimdi iş ilanı sahibi diyor. Bu ilanı ben yayınlıyorum. İş ilanı sahibi benim. Burada işe alım müdürü kısmını iki farklı, e, taraftan ele alabilirsiniz. Birincisi şu. Eğer sizinle beraber bu işe alım sürecini yürütecek biri varsa onu burada seçebilirsiniz.
Ve eğer yoksa e, burada yine kendinizi de seçebilirsiniz. Burada işe alım müdürü olarak ilanın e, başvuru yapıldığı bölümün yöneticisini de seçebilirsiniz. Ben şimdilik böyle bir seçim yapıyorum. Ve aşağı tarafta erişim diye bir alanım var. Bunun farkı da şu olacak. Biz sadece bu ilan özelinde başvuruları görüntülemesini isteyeceğimiz biri varsa buradan erişim kısmından ona erişim verebileceğiz. O kişi de sadece bu ilan özelinde bu başvuruda bu başvuruya gelen adayları görüntüleyebilecek. İlanla alakalı bütün detayları hazırladım. Şu an sağ üstte durum bölümünde açık olarak ilanım seçili. Kariyer sitesinde işi ilan, işini yayınla kısmı ise kapalı olarak seçili. Birazdan ilanımızı yayınlayınca buradaki durumlara da beraber bakacağız. Şimdi kaydet diyoruz. Kaydet dediğimizde herhangi bir kariyer sitesinde ya da bizim kendi kariyer sitemizde bu ilan şu an yayına alınmadı. Bunun yayına alınması için şunu yapmamız gerekecek. Tekrar burada ilanlar kısmından Backend Developer'a geldim. Aşağı tarafta şöyle ilanın en altında bir tane U R L'im oluştu. Bu U R L'i kopyaladım. LinkedIn'de eğer bir ilan açıyorsanız ilanın en sonunda bu başvuruları nereye alayım diye size soracaktır. O kısma bu U R L'i yapıştırdığınızda adaylarımız artık dış kaynağa gelerek bizim ilanlarımıza buradan başvuru yapabilecekler. O yüzden buradaki bağlantı sizin için çok değerli. İlan içerisinde değişiklik yapmanız durumunda buradaki bağlantı değişmez. Yani düzenlemeler bu bağlantının bozulmasına sebep olmaz. Ve sağ tarafta kariyer sitesinde işi yayınla seçeneğimiz var. Şimdi ben burada kendimize özel olarak açılmış olan kariyer sitesine bu ilanı göndermek için bu butonu aktif hale getiriyorum. Açtım ve kaydettim. Burada bizim konuşacağımız şey tam olarak şu olacak. E, jobs nokta kolay ik nokta com adresine girdiğimde bu ilanı artık orada yayına alınmış haliyle görebileceğim. İlanla gelen başvurular bitti. Biz adayımızı aldık. Artık o bizimle beraber çalışan bir kişi haline geldi. Bu durumda bu ilanla işimiz kalmadığında durumunu tekrar kapalı hale getirebiliriz ve kaydedebiliriz. Bu durumda ilana herhangi bir yerde herhangi bir kişi başvuru yapamaz hale gelecektir. Kapalı hale getirdiğimde burada ilanım kayboldu gördüğünüz gibi. Hemen sol tarafta durumdan kapalı kısmına geldiğimde tekrar burada ilanımı görebilirim. Diğer özelliklerse taslak kısmı. İlanı yayınlarken beklettiğim bazı bilgiler varsa ilanı taslakta bırakabilirim. Ya da ilanla artık bundan sonra hiç işim olmayacaksa onu arşivlemeye getirebilirim. Beklemede kısmını ise şimdi iş ilanı talebi oluştururken e, göreceğiz beraber.
Sol tarafta yeni ilan talebine tıkladığımda şöyle bir senaryodan bahsedeceğiz. Bizim bir tane finans yöneticimiz var. Finans yöneticisi kişi de e, kendi takımına bir kişiyi daha istihdam etmek için sizden bir talepte bulunacak. Bu talebi size oluştururken siz de ona belli başlı soruları yanıtlaması için e, bir form göstereceksiniz. Ben geldim finans yöneticisi olarak. Departmanımı seçtim. Burada farazi olarak teknoloji olsun. Bu sefer frontend olsun. Frontend developer olsun. Bu alanda ben yeni pozisyon olarak bir kişiyi istihdam etmek istiyorum. Bir kişi alacağım. Bu arkadaşım yine Kadıköy İstanbul'da yer alacak. Tam zamanlı olarak istiyorum dedim. Şu aşağıda talep formu kısmını görüyoruz. Burada talep formunu bütün pozisyonlara özel olarak farklı halde kullanabilirsiniz. Yani finans yöneticisinin cevaplaması gereken sorular başka olabilir. Teknoloji yöneticisinin cevaplaması gereken sorular başka olabilir. Bizi form seçtiğimizde bizim aşağıda bazı sorularımız karşımıza çıkıyor. Eğer farklı bir form seçseydim farklı sorular yanıtlayacaktım. Ee, burada biz tekrar şu kısma geri dönelim. Dilediğiniz kadar soru oluşturabilirsiniz. Açık uçlu sorular oluşturabilirsiniz. Çoktan seçmeli sorular oluşturabilirsiniz. Tarih seçimi oluşturabilirsiniz. Buradaki talep formunun detaylarını da yine ayarlarda göreceğiz. Burada yeni pozisyon dedim. Birini yerine almıyoruz arkadaşımızı. Bütçemin dahilinde bana raporlayacak. E, aslarında da şu kişiler var dedim. Bu arkadaşımın şu tarihte işe başlamasını istiyorum dedim. Tekrar kaç kişi alacağımı sordu. Yaklaşık otuz bin ile altmış bin arası bir maaş aralığı var diye şu an e, seçmiş bulundum. Burada e, faydalardan bahsedeceğiz. Burada ilanla alakalı benim kendimin hazırladığı finans yöneticisi, teknoloji yöneticisi olarak bir ilan detayı varsa size onu dosya olarak gönderebilirim. Arkadaşımızın sorumluluklarından bahsedeceğiz. En düşük mezuniyetinden bahsedeceğiz. Burada en az beklediğimiz tecrübe, bilmesi gereken diller, bilgisayar programı bilgisi, teknik bilgisi. Burada birçok soruyu getirmişiz. Ee, yani bu kadar uzun yapabilirsiniz, daha kısa da yapabilirsiniz buradaki talep formunu. Ama sizden bir kişi talep edecek kişinin, yöneticinin ya da bu yetkiyi kime verdiyseniz o kişinin e, cevaplaması gereken bir form bu. Sonraki adıma geçtiğimde bu ilanın talebini onaylayacak kişileri burada görüyorum.
Bunları eğer dilerseniz şurada düzenle butonuyla düzenleyebilirsiniz. Bir sonraki aşamaya geçtiğimde şöyle bir ön izleme görüyorum talebimi oluşturmadan önce ve onay akışını başlat diyorum. Onay akışını başlattığımda burada ilanın durumu beklemede olarak görünüyor ve onay verecek kişilerin sırayla kimler olduğuyla ilgili bilgilendirmeyi de burada görüyorum. Bu ilan tamamen onaylandığında biz buradan bu ilanın artık açılabilir hale geldiğini anlarız. Eğer reddedilirse yine biz burada reddedildiğini görebileceğiz. Ben mesela sistem yöneticisi olarak bunu Kolay İ K'da olduğu gibi direkt onaylayabilme yetkisine sahibim. Onayladım ve buradaki durumum onaylandı olarak değişti. Aşağı tarafta Ece Aslan'a geldi sıra. Belki o reddedecek, belki onaylayacak ve süreci bu şekilde tamamlamış olacağız. Burada bu işlemler yapılırken ilanın onay sırasını başlattığımda bu kişilere de bir e-postayla bilgilendirme gidiyor ve o e-posta üzerinden bu ilanı e, onaylayıp ya da reddedip e, işlemlerine devam edebiliyorlar. Şimdi bu şekilde bunu şöyle bir iş ilanı sahibi de seçip kaydettik. İlanlarımızı oluşturduğumuzda durum tarafından beklemede olan, taslakta olan, arşivlenen ilanlarımızın hepsini görüntüleyebiliriz. Mesela açık ilanlar diyelim. İş ilanı sahibine göre filtreleme yapabiliriz. İşe alım müdürüne göre filtreleme yapabiliriz. Departmanlara, konuma ya da işin türüne göre filtrelemeler yapabiliriz. Ee, ilanlar kısmında filtrelemeler zaten çok aşina olacağınız alanlar ama bir ilan açarken en çok dikkat etmemiz gereken yer, bizim de en çok önerdiğimiz yer buradaki başvuru formunda ilana özel ekstra sorular ve etiketler kısımları. Bu etiketler, emin olun, adaylar size başvuru yaptığında çok fazla işinize yarayacak o adayları süzmeniz açısından. Biz bir ilanımızı yayına aldığımız zaman kariyer sitesinde ilanımızı yayınladık. LinkedIn'de ilanımızı yayınladık. Bu ilanı post olarak da paylaştık. Bunların hepsini yapabileceğiz ve arkadaşlar başvurularına başlayacaklar. Başvurularına başladığı kısımdaysa biz Talentx'te adaylar kısmından söz edeceğiz. Onu da bir sonraki videomuzda konuşacağız. Şimdilik görüşmek üzere.